Arkadaşlar merhaba. Bugünkü sitemizin adı Minexo. Minexo bulut madenciliği sitesi. Yani tanımlamaya gerek yok yani. Her zamanki gibi siteler. Bu sitenin tek farkı e, dört yüz G S bedava veriyor. Bir gün dört saat kalmış. Hemen size geri kaydolmayı göstereyim. Email yazıyorsunuz. E, giriş yapacağınız kullanıcı adını yazıyorsunuz.
Neden? Evet.
Adınızı. Bu upline ne? E, onu çözemedim ben. İşte pasaport filan giriyorsunuz. E, üst sıra. Yani bunu zaten yapmanıza gerek yok. Kapkayı doğrulayıp buradan gizlilik sözleşmesini kabul ediyorsunuz. Ben hemen oturum açayım. Pardon, başta bir varmış. Yani bu K kapkayı nereden biliyor? Kapkada böyle kapka mı olur abi? Hemen giriş yapalım. Site güvenilir bir site. Ee, İngiliz menşeili. Yani bulut madenciliği makineleri var. Canlı yayında gösteriyorlar yani size onları canlı. Bunu en sonunda göstereceğim. Arkadaşlar bu contracts dediği bölümü sizin e, size verdikleri bonus ya da sizin aldığınız sözleşmeler. Sizin aldığınız sözleşmeler ya da buradan haşeret S S e, satın alıyorsunuz.
Görüyor musun kanka?
C S haşerete. Fiyatlar işte burada gösteriyor. Mesela iki yüz G S şu anki fiyatı yirmi bin üç yüz elli altı Satoshi. Bize verdikleri ise e, kırk bir bin Satoshi'lik bedava veriyorlar yani. Ömür boyu yani bu. Bunlar ömür boyunca devam ediyor. Yani siteyi kurun. Atın bir kenara yani. Siteyi kurup bir kenara atın. Minimum miktara geldiğinizde çekersiniz. Mesela Bitcoin'de minimum çekim yüz bin Satoshi. Yani bir iki ayda toplanır yani. Ben siteyi beş altı gün açtım. beş altı gün önce. beş yüz on beş Satoshi'm var. Yani isterseniz yatırım yapıp daha hızlı kazanabilirsiniz. Tabii ki bu size kalmış.
Gördüğünüz gibi çekimde minimum miktar dediğim gibi yüz bin satoshi. yüz bin satoshi'ye ulaşınca çekebiliyorsunuz. Ethereum'da sıfır nokta sıfır beş. Yani buradan gelip bakarsınız. Cüzdan adresi eklemeyi de size göstereceğim. Transaction dedikleri işlemler, yani aldığınız bonuslar ya da yatırım yaptığınızı gösteriyor. Mesela bana verdikleri bedava makine otuz dört bin dört yüz on yedi e, satoshi'lik fiyatmış. beş gün önceki fiyatı. Tabi siteden ne kadar erken kaydolursanız o kadar ucuz ya da pahalı makineleri satın alabilirsiniz. Yani bence bu Bitcoin düştüğünde bunların fiyatı da yükseliyor. Bitcoin yükseldiğinde ise bunların fiyatı düşüyor. Burada arkadaşlar mesela sizin referansından gelen biri e, yatırım yaptı ve level bir oldu. O yatırımın e, yüzde yedisi size geliyor. Direkt yani. Mesela sizin referansından gelen kişi level iki oldu. O yatırım yaptığının yüzde ikisi size geliyor. Sizin e, referansından gelen kişi level üç oldu. E, yatırımın yüzde biri size geliyor. Yani yüz dolar yatırırsa bir dolar size geliyor. bin dolar yatırırsa on dolar size geliyor. Bu premium materyali ise e, web sitesi olanları ilgilendiriyor. Yani web sitesi olmayanlar direkt hiç kalkışmasın bile. E, burada web sitenize reklam ekliyorsunuz. Bu reklam üzerinden e, bu reklam üzerinden gelirlerse sizin referans üzerinden kaydoluyorlar. Ve yatırım yaptıklarında direkt sizin hesabınıza aktarılıyor. Bunu ne diyeyim? Settings ayarlara geliyorsunuz cüzdan adresi eklemek için. Bakın şurada. Ee, cüzdan adresi için en alta geliyorsunuz. Ee, hangi cüzdan adresinizi eklemek istiyorsanız, mesela Ethereum ise Ethereum'u, Bitcoin ise Bitcoin'i, Litecoin ise Litecoin'i. Ve bir de eklediğiniz adresleri değiştiremiyorsunuz. Mesela ben Bitcoin adresimi ekledim ama artık değişemiyorum. Bu Authenticator ise uzantıları ekliyorsunuz. Burada uzantılarda çıkar. Bakın uzantılar. O uzantılardan e, gelip şey yapıyorsunuz. Size bu Q R kodu okutup size kod veriyorlar. Her giriş yaptığınızda o kodu girmeniz lazım. Yani authenticator tavsiye etmem. Tabi hesabınızın güvenliğini düşünüyorsanız o yine de size kalmış. Neden tavsiye etmem authenticator'ü? Mesela başka bir telefondan giriş yapacaksın. Senden authenticator kodu isteyecek. Belki bilgisayarın yanında değildir. E, yani giriş yapamazsın yani, onu söylüyorum. Buradan şifreni filan değiştiriyorsun. Bu YouTube kısmı ise e, gelip linkinizi yapıştırıyorsunuz. YouTube kanalınız varsa YouTube kanalınız, Facebook hesabınız varsa linki yapıştırıp buradan save'e tıklıyorsunuz. Yani kaydede.
Arkadaşlar size bu e, makineleri de canlı olarak gösteriyor. Hemen onu da göstereyim size. Bakın. Bakın gördüğünüz gibi canlı bir şekilde gösteriyor size. Makineleri bunlar. Yani arkası bayağı bir dolu. Sadece buraları gösteriyor. Kameralar her tarafı göstermiyor. Şu açılmadı. Her neyse arkadaşlar, siz gelip buradan bakabilirsiniz. Site İngiliz menşeli dediğim gibi. Yani sitede İngilizce. Bakın işte ne diyor? Maden çiftliklerimizden birine kurduğumuz kameralar sayesinde, ki dediği sadece birine. Yani demek ki birkaç tane var. Yani daha da fazla var belki. Kameralar izleyicinin platformun nasıl çalıştığını farklı açılardan görebilmesi için yerleştirilmiştir. Odalara hizmet veren personeli görmek ve madenciliği sürdürmek için istediğiniz zaman akışa gidin. Gördüğünüz gibi. Ee, şu anda uygulamalar yok ama yakında diyor. İşte bakın adresleri falan var. Ee, bu sohbet çalışma dedikleri ise destek bölümü. Gördüğünüz gibi. İşte burada canlı olarak gösteriyor. Arkadaşlar video bu kadardı. Umarım beğenmişsin, beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz aşağıdan like atıp abone olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.